Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Görüşmeli nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Çünkü bayağı bir süre oldu. Bir ay oldu video atmayalı yani. Gerçekten bir ay oldu. İnanamıyorum ben de. Video çekmeyi gerçekten çok özledim. Ve şu an sanki hiç video çekmemişim gibi heyecanlandım. Ve bir de hava o kadar sıcak ki. Yani saçlarımı salmıştım, güzel bir saç yapmıştım ama inanın hiç yani hiç. Öncelikle neden video atmadığımı, nerelerde olduğumu konuşalım. Ne kadar merak ediyorsanız bilmiyorum ama yine de bunu da sizinle paylaşmak istiyorum tabii ki. Biliyorsunuz ki yirmi üç Y K S öğrencisi olarak sene boyunca çok fazla gezebildiğim işte yani ya da eğlenebildiğim, istediğim şeyler yapabildiğim bir sene pek fazla olmadı. Daha çok dershane, ev, kütüphane. Kütüphane daha sonradan böyle son iki üç ay kala gidildi ama olsun yani genellikle bu üçlü arasındaydım. Okulda, okul çıkışlarında bir iki böyle işte arkadaşlarımla falan filan hani öyle görüştüğümüz ve veya bir yere gittiğimiz oluyordu. Onun dışında öyle ayrıyeten işte şunu bunu yapalım diyebildiğim bir sene olmadı ki olmamalı da yani maalesef iyi bir şey istiyorsanız. O yüzden bu yaz bayağı bir insanla görüştüm, buluştum, gezdim. O sınav şeyini attım yani. O yüzden çok iyi hissediyorum o konuda. Ve İzmit'e gittim, Kuşadası'na gittim. Tatili Kuşadası'nda yaptım. Arkadaşımın yazdığında benim, bizim daha doğrusu uzun senelerdir hayalini kurduğumuz bir tatildi. Ve sonunda gerçek oldu. Hala gerçek olduğuna inanamıyorum bu arada. Ben tercih yapmadım. Mezuna bıraktım. Sayısaldan kötü bir sonuç geldi benim için ki zaten senenin sonlarına doğru ben sayısaldan bir meslek yapmak istemediğime karar verdim. Mühendislik, işte tıp, o bu şu. Bana göre olmadığını anladım. Aslında bunu sene içinde sürekli kendime sordum. Ya sen sayısal okuyorsun ama sen ne olmak istiyorsun, ne yapmak istiyorsun, İleride kendini nerede görüyorsun diye kendime sürekli soruyordum. Ama şey diyordum işte,
Sınav sonucuma göre bakarım ya. Bir yere yazarım.
birazcık geçmişti bölüm değiştirmek için süreç. O yüzden ben de bu sene sayısalı bir denemek istedim ama mezun bırakacağım zaten biliyordum. Bu sene sözelden hazırlanacağım. İstediğim şeyler çok farklı oldu. Farklı bir yöne kaydı. O yüzden mezun bıraktım, tercih yapmadım. Yani bu sene Y K S yirmi dört olarak videolarıma devam edeceğim maalesef. Umarım güzel olur. Ben gerçekten bu konuda gereksiz bir özgüven var. Yani bu sene gerçekten yapabileceğime o kadar çok inanıyorum ki. Kütüphane vlogları falan vardı ya, o sizin son iki gördüğünüz. Yani onlar son anda işte elimden gel hani kurtarabildiğimi kurtarma videolarıydı aslında. Öyle hayırlısı buymuş diyorum. Yapacak bir şey yok. Derken bir ay geçmiş yani. Video atmamışım. Öyle olmuş. Biraz hızlı olmuş. Kısaca güncellemek istedim sizi. Haftaya da artık ders çalışma videolarıyla geri dönüyorum. Bu arada bazı arkadaşlarım benim yerleşti. Bazıları yerleşmedi. Onlar da mezunu bıraktı. Bazıları da şehir dışına gitti. Ama istediğini tutturan çok az arkadaşım var. Bu aralar bir de şöyle bir şey oldu bana. Biraz insanlardan soğudum mu bilmiyorum. Böyle garip bir şeye girdim. Yani büyümenin getirdiği şeyler de olabilir. Çünkü üniversite bambaşka bir yer. Yani liseyle hiçbir alakası yok bence. Büyüyorsunuz.
on sekiz olmama iki ay var bu arada. on sekiz sendromuna girmiş olabilirim, bilmiyorum. Beni birazcık zorluyor. Çünkü artık bir şeyleri kendiniz yapabiliyor olmak zorundasınız ya da biraz benim büyüme ve üniversite fobim var. Bakın bunu itiraf edeyim yani gerçekten. Benim bu arada yani üniversiteye gitme korkum vardı yani bayağı vardı. Beni geriyordu böyle düşününce. Hani işte tek başınasın, tanıdığın biri yok. Bu arada bölümümü sorarsanız ne, sözelde ne yapacaksın, ne istiyorsun diye. İki kişi arasında kararsızım. Onlar oturunca elbet zaten bu dönem içinde konuşmuş, anlatmış olurum size de. Bu arada sonraki süreçte ders çalışma vloglarımın dışında tabii ki de artık okulum olmadığı için daha rahat olacağım. Dershaneye de gitmeyi düşünmüyorum. Arkadaşlarımla görüştüğüm, dışarı çıktığım, gezdiğim videolar da olacak tabii ki. Sadece ders amaçlı sakın düşünmeyin sevgili üniversiteli arkadaşlarım. Siz de izlemeyi unutmayın. Beni bırakmayın bu yolda yani lütfen. Diyebileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Neyse lafı çok uzattım. Kerem'den önce geldim.
Tabii.
Öleceğim öleceğim açlıktan.
Biraz küçük geldi sanki. Yok yok iyi bayağı.
Hayır be. Büyük boy işte.
Orta boyun iki katı.
Şu an dejavu yaşıyorum.
Söyleyeyim. Yeniymiş lan bu.
Doymadığımız için bir tur daha yemek aldık. Allah bizi kahretsin ya.
Bir tur daha.
Aa, ne diyeyim.
Ablamın yıllardır öve öve bitiremediği şu yarım zurna dürümü denemeye karar verdik.
Kerem tadacak.
Evet, açabilirsem tadacağım.
Hızlı.
Hızlan, acele ettirme beni.
Hadi. Hadi artık.
Evet.
Beğendin mi? Güzel mi? Burnum aktı.
Bu mu deme.
Bunu mu övdün?
Sakın deme.
Çok daha abartacak bir şey yok.
Bak bak. Sulu var ya. Mükemmel.
yüz iki.
İşte bu. Ben açtım.
Oha kaldım.
Aa, sen mi kaldın ha?
Ondan çekiyor, benim bir tane daha kalıyor.
Evet. <laughs> Arkadaşlar İrem diyor ki Keloğlan ayakkabısı dur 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 dur.
Oh my god shit man. Hayır, güzel güzel. Ben ayakkabı.
Ya ama çok güzel.
Harbiden Keloğlan değil. O böyle deriden.
Teşekkürler kafamı. Geldik. Kerem bu ne? Gel. Korkma korkma. Yalnız masa çok iyi ya.
Ha şu pembeyi versenize.
Döküyordum ha.
Arkadaşlar şey yapıyoruz, deney yapıyoruz.
Vur oradan.
Geliyor mu soğuk gerçekten?
Normal yap.
Normal.
Bir de şunu azıcık şöyle vurdurarak.
Vurdurarak.
Arkadaşlar yapmayın bunu.
<laughs> İşe yaramadı. O kadar sıcak ki bakın tipime artık yani yorum yapamıyorum.
Suyu yeni koymuş.
O kısacık saçlarımı bile toplamaya çalıştım yani. Daha ne diyeyim ben, ne diyeyim, ne diyeyim. Görüşürüz kediler. Tatil sütlaç.
Geleceğim birazdan.
Adios.
Adios amigos.
Sinek.
Ay acıdı mı? Özür dilerim Kerem.
Erol gelirse böyle yürüyeceğim. Aşağı kadar böyle yürüyeceğim.
Bu essin sen geçsin diyeceğim.
Arkadaş.
Çok soğuk mu?
Bu su tertemizdi çünkü hep akıyor yani.
Vallahi çok güzel.
Of.
Hep akıyor.
Aşağıdaki dere buna bin basar, hadi gelin.
Yemin ederim geçen yağmur yağdığında dere tam şu yolun bitimindeydi.
Buradan mı gideceğiz?
İniyor muyuz yani?
Ne değil, dere şuradaydı. Ben dere şurada zannediyorum ha.
Buradan mı gideceğiz? Şuradan gidilirmiş bakın.
Evet bak oradan.
Şöyle.
Adam su baya temiz yani.
Evet güzel.
Ayağımızı şurada sokardık. Gelin bence tekrar gidelim orada.
Hadi gidelim. Yok ya da.
Biz girdik var ya, müthiş müthiş telefonları bıraktık.
Benim...
Allah.
Ne oldu?
Ayakkabım battı. Günaydın, günaydın, günaydınlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün biz Hale ile beraber dershaneye gideceğiz. Çok özledik Esra Hoca'yı. Onu bir ziyarete gidelim dedik. Bir de birazcık konuşalım. Bu arada mezuna kaldım. Kalıyorum. Kalacağım. <laughs> Siz bu mezuna kalma işinin ne kadar neresini biliyorsunuz bilmiyorum ama bunun hakkında bir video gelmiştir büyük ihtimalle ya da bu videonun içindedir. Kameraya bakıp konuşmaya çalışıyorum. Böyle daha zormuş. Böyle gerçekten daha zormuş. Ya böyle bir sıcak olamaz ya. Bu ne böyle? Arkadaşlar biz Ümraniye mekanımızdayız şu an. <laughs> Dershane mekanımızdayız. Gidiyoruz şimdilik.
Hangisini alalım?
Ama çikolata alabiliriz. Şu.
Şu. Dur şu daha güzel gözüküyor.
Ha, aynen onu aldım.
Tamam.
İçeceğimizi aldık. Biz gidince <laughs> hani okulda öyle olur ya.
İyi bir gelecek, iyi bir üniversite.
Sen mezun olduktan sonra okulda havuz gelir falan.
Kontenjan arttıysa mesela bu, bu yıl geriye çekebilir.
Hı hı.
Ya da işte kontenjan.
Hava o kadar sıcak ki gerçekten. Şu anda çekim yapıyoruz. <laughs>
Ne oldu?
İrem çok komik ya. Ve kameramız tabii ki. Ablam dekoratif şeyler getirmişti. Bunlar yeniyor mu acaba? Ay çekirdekmiş.
İşten sonra.
Ben yedim bir tane.
İşten sonra yiyeceğiz. Bir şey oluyor ya.
Yok yok şey yatay ya, o yüzden öyle görünüyor.
Hmm.
Ya öyle değildi ama. Fotoğraf
Ablam annem aracılığıyla bize Magnum aldı.
Biraz bari.
İyi bir patron. Teşekkürler patron.
Teşekkürler patron.
Afiyet.
Bir şey yapar mı? Nasılım? Bir bakın bana. Kombinime uygun kırmızı seçtim. Annem bulmuş kocaman bir tırtıl. Yaprak yiyormuş. Yani şimdi bunun gözü falan şu herhalde. De burası ne mesela? Bakın şu renkli uzun olan kısım. Şaftım kaydı. Öldüm. Yüzüm kızardı. Şuna öyle bakın. Yok daha ileri gidiyoruz. Gel.
altı dakika borçlusun.
<laughs> Altı dakikası boşluk.
altı dakika borçlusun. altı dakika borçlusun.
Siyah beyaz gibi bak. Aferin siyah tişört giymiş demiştim ben.
altı dakika borç.
Yolu bilmiyormuş çocuk.
Nasıl yolu bilmiyorum.
Ay kapat ya. Dakikan bitiyor.
Abi bu yakışıklılık halis mi?
Ya çok iyi.
Anısı olan kafeye gidiyoruz. <laughs> Enes bunu söylediğim için beni dövecek ama.
Bizim değil yalnız yanlış anlaşılmasın.
Evet bizim değil. Çok sıcak burası. Fehim birazdan <laughs> fenalık geçirecek. <laughs> Bayılacak şimdi.
Gömlek giymiş kendisinden tebrik ediyorum.
Zorla, zorla gömlek giydirdik ama Enes bizi dinlemedi çünkü dedi ki gömleğim yok.
Niye
Arkadaşlar burada iki tane Ibiza var.
Evet.
O yüzden biz ikimiz de siz başka
Senin saçların nasıl? Bir şey söylemek ister misin?
Bizim sofra. Ne, ne sofrasıydı o ya? Halil İbrahim. Halil İbrahim sofrası. <laughs> Benim çay istemem peki. Ne yapalım? Çilekli frozen kalmamış. Ben ne yapabilirim değil mi?
Mutlu al.
Ay sevmem. Ben de çay istedim.
Yedin mi ki karabiber?
Sevmiyorum diyorum. Yedim tabii ki. Bayağı ön, bayağı
Gördün mü bebişini gördün mü?
Oğlum şurada oturuyordu.
öndeymişsin ya.
Ben nasıl görebilirim?
Nasıl gördün?
Nasıl görebilirim?
Forma giymiş Beşiktaş forması.
Kadını zor zor gördüm. Bebişini nasıl göreyim?
O periye kim ya?
Lezomix perisi.
Deli.
Little, Little Mix perisi.
Benim perim. Beni grup vardı ya size zorla dinlettiriyordu.
Benim diş perisi diş.
Bir şey zorladım diye.
Ada ağlayacak şimdi.
Allah kahretsin.
Yavaş aç.
Seninkini daha çok beğenecek galiba. Şu telefonu bir bırak.
Ya İmran yazmış.
Bırak. Beğenmiş rolü kesiyor şu an video açık olduğu için. <laughs> Ver bakayım.
Ama bunu alakası iki güne kırar.
Kırdırtma o zaman.
Çok güzel.
Iron Man dengede duramıyor.
<laughs> Ayakları birazcık sallanıyor ama. Hiç aklına gelir miydi Enes?
Benim, benim, benim.
Ay balığım oldu.
Şimdi makyaj yapacağız. Al. Telif hakkı yiyecek miyim acaba bu şarkılardan? Lütfen bana telif atmayın. O kadar sıcak ki saçlarımı açamayacağım öyle. Gloss'umu hatırlardım. Nasıl, nasıl arkadaşlıklar? Bir de gloss'umuzu sürelim. Tamamız.
İşliyor. Kayıt yaptırma, haftaya pazartesi gidiyorum.
Derin nefes çek. Derin nefes çek. Bir daha bu kokular olmayacak.
Bok kokuyor olmaz da.
<laughs> Neden bu kadar kalabalık acaba? Bir dakika.
Kalabalık o yüzden diyorum. Bomba olabilir.
Hindi kalabalığı, hindi kalabalığa girmiş ne demiş?
Bomba olabilir.
Hindi kalabalığa girmiş ne demiş?
Bir dakika.
Hayır. Hindi gıdıdak ses çıkaramaz. Demiş ki bu ne kalabalık. Konuş dese ben Konya'ya gidiyorum diyecek yani artık. Aynen öyle. Baskın. Hoş buldum. <laughs> Bir manzaramızı çekelim.
Aynen. Tek fenerlerimiz var. Rüzgarlı havada bir zarar gelmezse ya da yanınızdaki hemen Fethi Paşa e, korusunu yakmazsak onları da yakacağız. Onların birisi sarı, birisi lacivert.
Fenerli. Çok iyiymiş burası ha. Oo, fena romantik.
Bugün Kevser'in telefonunu ele geçirdim arkadaşlar. Şu an çatı manzarasındayız. Şöyle mükemmel bir manzara var. Kevser de garip garip şuradan bize bakıyor aşağıdan. Yazık, o kadar.
Ataberk videolarımı izliyor musun?
Elimden geldiğince evet.
Günlük konfeti düzeltme yapalım orada.
Günlük konfeti. Bay şey bayrak diyorum ya. Şeylerimiz de sarı lacivert. Tabii ki.
Pasta geliyor şimdi. Pastanın bir tanesi sarı lacivert. Tabii ki de bir tanesi büyük.
Değilmiş. Ben sordum bu arada, ciddi sordum.
Ya bu arada elli kişilik pasta var <laughs> ya.
İlk tercihim gelseydi iki bin beş yüz lira aylık burs alacaktım.
Evet. E, Ataberk'le üniversite konuşması. Ah be abi.
Ve okula senelik yirmi sekiz bin lira ödemiş olacaktım.
Paylaş.
Hmm.
Oo! Hadi bakalım. Şu anda
Ya yemeyeceksin daha şey.
Bir, iki,
Bir an.
çekiyor musun?
Evet çekiyorum.
bir, iki, üç. Olsun.
Hadi bakalım veletler amin.
Kız olmadan eğlence olmadığı için millet ne yapacak? <laughs> Evet benim, ben bunu sana
Tekrardan merhaba dostlarım. Bugün dışarıdan geldim ve çok yorgunum gerçekten. Bir yandan video editliyorum ama ikisini bir video mu yapsam diyorum ama video yaparsam çok uzun olacak, onu düşünüyorum. Bir yandan ders planlaması yapıyorum kafamda. Yok o, yok bu, yok şu. Neyse birkaç kargom var. Onları açalım istedim. Şöyle bir gömlek aldım. Çizgili olan her şey kalp ben. Renkleri çok tatlı, çok hoş. Bayağı hoşuma gitti. Keten gibi böyle. Bir de böyle basic yeşil bir crop aldım. Çok yakıştı biliyor musunuz? Gözlerimin rengini iyice belli etti. <laughs> Bir de Ajanda. Aslında benim istediğim başka bir ajandaydı ama gereksiz pahalı geldi. O yüzden ben de bir tık daha ucuz olanı aldım. Böyle bir kutuda. Şimdi açıyoruz. Görebilecek misiniz? Tada! Kalp. Benden size bir kalp olsun. Buna da sarmışlar. Aferin. Fotoğraflarda görmüştüm zaten. Yanında küçük bir böyle defter gönderiyorlar. Hediyemizdir. Yazıyor bakın. Neymiş bu? Kitap ayrıcıymış. Sağ olun. İşte geliyor. Benim ajandam. Biraz toz pembe arasında kalmıştım ama ablam ya ben yeşil al dedi. Ben de ablamı kırmadım, yeşil aldım. İçinden şöyle sticker çıkıyor. Her detaylı detaylı çektim. Çünkü ben hep böyle detaylarını merak ediyorum. İnsanlar bir sayfasını fotoğraf atmış. Hiç hoş değil. Önemli günler, hediyelerim. Bana hediye alın ki sizi buraya doldurabileyim. Burada böyle aylık bir takvim var. Şöyle göstereyim. Haftalığa geçiyor. Azıcık bu arada küçük buldum. Sonunda böyle noktalı yer var. Aynı bullet journal'da yapmalık gibi şöyle. Kapım kapanacak. Kapanmıyor. Güzel. Kullanacağız. Diğer ki daha güzeldi ya. Kargolarım geldi. Keşke dün hepsi gelmiş olsaydı. Burun bandı aldım siyah noktalarım için. Ve herkes diyor ki müthiş, mükemmel. Dedim bir de alayım bir deneyeyim yani. Nedir bu böyle? Böyle işe yarar ne olur, işe yarasın ne olur, ne olur, ne olur. Hem aldım. Y K S yirmi dört. Hmm, paket güzelmiş. Tam göründüğü gibi renkleri. Kazak aldım lacivert. Şimdi bunu giyeceğim. Kütüphanede en iyi giyinen kişi olmak için sabırsızlanıyorum. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Şuna bir bakın. Bayılıyorum ya. Çok güzel. Artık sonbahar gelsin, sivitlerimizi giyelim, kazaklarımızı giyelim. Böyle güzel güzel yapraklar dökülsün. Gezelim, yürüyelim yağmurda, çamurda, karda, kışta. Of, bıktım vallahi yazdan ya. Soğuk kahvemiz olmazsa olmaz tabii ki.